Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey herkes için çok yolundadır. Değilse de yoluna girecektir. Bugün yine sizlere özel, izleyene özel, beni dinleyene özel, tüm güzel insanlara özel kahvemi kapattım. Genel bir bakım yapacağım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. 2 gündür de burada yoktum. Vallahi özlemişim konuşmayı. Bugün benim doğum günüm. Sizler de bana bir iyi ki doğdun demek adına hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haydi bakalım başlayalım. Bakalım bugün bize neler söylüyor. <laughs> Her şeyi söylüyor yine. Durmadan konuşan fincanlar. Bakın niyetleriniz de akıyor. Dilekleri tutun, güzel niyetleri gönderin evrene. Gerçekleşmesi için neler mümkün diyerek enteresan ve enteresan şekillerle dolu falımıza başlıyorum. Evet. Başlayalım şimdi. Burada bir görüşme görüyorum. Bir insanla yakın zamanda bir görüşmeniz var. 8'li bir tarihi içine alıyor. Bu görüşme biraz sıkıntılı bir konu konuşuluyor. Hani sanki bir tık böyle bir gerginlik var ama konuşmadan sonra rahatlıyorsunuz. İçiniz rahatlıyor. Belki içinizdekileri tamamen boşaltmanıza sebep oluyor. Olabilir ama rahatlıyorsunuz. Güzel bir konuşma. İçiniz rahatlıyor. Şimdi çok laf söz var. Duyacağınız şeyler de var ama bu alanda biraz laf taşıyan biri var. Çok konuşan, sinsi diyebilirim demesem iyiydi ama dedim artık. Yani bir kadın var. Ne yapmaya çalıştığı çok belli değil. Mantıklı bir şey yapmadığı kesin. Yani laf taşıyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Biraz ortalığı karıştırıyor gibi bir enerjisi var. Dikkat edin çevrenizde varsa. Burada çok çabaladığınız bir şey var. Bakın çok istediğiniz bir şey var. Parasal olur, ailenizle ilgili olur, maddi hayatınızla ilgili olur. Hani bilmiyorum ama bu çabanızın karşılığını alıyorsunuz. Çok emek verilmiş bir iş var. Çok isteniyor. İlle mantıklı bir şey olmak zorunda değil. Öyle hayati önem taşımak zorunda değil ama çok istiyorsunuz. Artık çok istiyorsak da olur. Neden olmasın? Allah'a vereceği hiçbir şey fazla gelmez. Siz istediğiniz şeye odaklanın yeter ki. Yani kalpten isterseniz, kalbin sesini dinlemek bir şeyin böyle ne zaman olacağını, yeterli olduğunu size söyleyecek. Hani ama kafanızın söylediklerini duymakla kalbinizden geçen mesajı dinlemek arasında biraz fark var. Çünkü kafa konuşuyor, zihin hep dolu bakın gördüğünüz gibi. O biraz toplumun bir ürünü. Kafa hep konuşur. Ama kalbin konuşması sonsuzluktan gelir. O kalbinizin fısıltılarını dinleyin. Çünkü boşa dilememişsiniz, boşa istememişsiniz onu ve Allah size onu nasip edecek. Çabanızın karşılığını alacaksınız.
Burada sizi yoran bir durum var. Çabaladığınız bir şey var bir taraftan ama yorulmuşsunuz. Bir de bir insana karşı biraz şüphelisiniz. Hani öyle mi yapıyor, böyle mi? Anlamaya çalışıyorsunuz. Niyet okuması yapar gibi. Ve bu dönemde bir tık sağlığınıza da dikkat edin. Boyun, baş bölgelerinde sıkıntı görünüyor bu alanda. Yani ruh hastalanmadıkça beden hastalanmaz biliyorsunuz. Sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. Yolunuzu görüyorum. Yollar var. Bu yol şehir dışı olabilir. Bu yol yurt dışı olabilir. Bir başka yere yerleşme planı yapılıyor olabilir. Kafanızda böyle bir sürü yaşam planı var. Ama değiştirmek istediğiniz şeyler olduğu kesin. Bir kadının sıkıntısını görüyorum. Hem sağlık problemleriyle mücadele ediyor. Oldukça kendine dönmüş bir durumda. Hem de hayatında bir şeyler değişsin istiyor. Bazı insanlara kırgın ve kızgın doluluğunu görüyorum. Çok fazla doluluk var ve ah ettiği ama böyle beddua eder gibi ah etmemiş. Sadece kendisini anlamalarını istemiş. Hani onlar bana bunu yaşattı, bunu yaptılar. Onlar da aynı yerden kırılsın diye. Yani öyle sağlıksız bir dua değil. Gayet hakkaniyetli bir ah etmiş. Ahı da tutuyor. Söyleyeceklerim bu kadar yani. Ahı da tutuyor. Hadi bakalım. Şimdi akrep gördüm. Ufak ufak böyle S çiziyor. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Yani bu akrep geziyor. Kime zarar vereceğini şaşırmış. Sizden uzak evet ama böyle bir S çiziyor gibi. S'nin şu alt tarafına sizi almış. Belki dönerim ona da diyor. Hani çok emin değil. Dikkat edin, bir düşman var, bir tehlike var. Hiç de küçümsenecek biri değil yani. Bir dikkat edin. Şimdi burada küçük bir hayvan çıkmış. Böyle kaplumbağa gibi ama sırtına da biri binmiş. Yani kaplumbağa evet kendi hızında yavaş ama emin adımlarla ilerliyor. Bu kaplumbağanın emin adımlarla ilerlediğini bildiği için mutlaka da gideceği yere varacağından emin olduğu için bir başka hayvan da sırtına binmiş o kaplumbağanın. Yani yükünü ağırlaştırdığı yetmiyor gibi sanki onun sırtından geçiniyor gibi bir durum var. Burada kullanılıyor olabilirsiniz bir konuda. İyi niyetinizden vuruluyor olabilir. Yani dikkat edin. Sizi yavaşlatan her şeyi sırtınızdan yük olarak hani almayın, kabul etmeyin, atın. Kendi yolunuzda bir tek kendiniz devam edin. Yani kimseyi sırtınıza taşımayın Allah aşkına, artık yetmez mi? Yeter vallahi. Hızlı ilerleyen bir işiniz var. Burada görünüyor. Bakın şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ne kadar bereketli bakın. Şans, kısmet. Sanki burada böyle bir iki insan karşılıklı konuşuyor ama duygusal bir konuşma yapılıyor.
Artık birbirlerini üzmekten öte daha duygusal bir konuşma yapma evresine girmişler. Daha öncesinde oldukça tartışan, münakaşa eden, araları iyi olmayan iki insan burada birleşiyorlar. Gördüğüm kadarıyla tatlı bir konuşma var. Seviniyorsunuz. Sevinciniz pek çok alanda var. Yani hani ne bekliyorsanız o alanlara işaret etsin dilerim. Herkesin yaşam planı farklı. Kimi para bekliyor, kimi aşk hayatında iyileşme bekliyor, kimi aman her şeyin başı sağlık, benim sağlığım önce bir iyi olsun da diyor. Hani kim ne bekliyorsa hayatın bu döneminde, yani Mayıs ayı itibariyle, artık Nisan bitti. Mayıs ayı itibariyle herkesin hayatında güzel gelişmelerin yaşanacağı, sancılı süreçlerin yer yer sonuna geldiğimiz, hal böyle olunca da gün bugündür deyip böyle sevindiğimiz, arkamıza yaslandığımız, görmek istediklerimiz, gördüğümüz manzaralarla karşılaşacağımız bir dönem diyorum efendim. Evet. Böyle hani tik işareti olur ya, şöyle tik işareti. <laughs> Ha, ondan çıkmış. Bu yani mevcut bir sıkıntıyla ilgili doğru yoldasınız. Belki doğru şey yapacaksınız. O problemi doğru bir şekilde çözeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani hem bereket hem şansla ilgili hem de yürüdüğünüz yolun doğru olduğunu gösteren bir durum bu. Güzel bir haber alıyorsunuz yani. Bir şeye çok seviniyorsunuz. Heh, çok şükür doğru yaptım diyeceğiniz de bir durum söz konusu. Bir yolunuz var ama o yoldan da böyle bir vazgeçiyorsunuz, bir gidiyorsunuz, bir geliyorsunuz. Kafanız içinde zaten o yol çok fazla yapılıyor da. Bir oraya gidiyorsunuz, bir oraya gidiyorsunuz ama kendinizde de netleşemediğiniz şeyler var. Sanki durağan bir dönemdesiniz gibi bir taraftan. Bir taraftan hevesiniz kalmamış bir şeylere. Yorulmuşsunuz. Kıyamam. <laughs> Şimdi bir adamdan beklediğiniz bir haber var mı? Haber bir erkekten geliyor, telefonla geliyor. Belki beklemediğiniz bir haber. Yani beklediğiniz bir haberi alırken arada duyacağınız şeyler de daha önce aslında duymanız gereken insandan duymadığınız, çok alakasız birinden duyduğunuz bir söz olacak. Aa, ben bunları bilmiyordum deyip yani bir olayın detaylarını başka bir olayın haberini alırken öğreneceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Bunun böyle manevi bir hayatla ilgisi var. Çok iş hayatıyla ilgili değil. Yani iş hayatıyla ilgiliyse de para kısmıyla ilgili değil. Bu bilmediğiniz bir şey. Belki sizden saklanan bir şey ama karşı taraf bildiğinizi düşünüp satır arasında ağzından kaçıracak bir şeyi böylelikle öğreniyorsunuz.
Burada vesveseler çok. Zihninizi biraz susturursanız, kalbinizi dinlerseniz çok daha aydınlık, güzel bir yol bulacaksınız. Bakın şeytan da bizim içimizde, Allah da bizim içimizde. Yani olumlu tarafı beslersek, Allah'ın sesini dinlersek, kalbimizin sesini dinlersek o bizi yanıltmaz. Ama olumsuz tarafı sürekli konuşan, vesvese veren o şeytan tarafını dinlersek de o da başımızı türlü türlü derde belaya sokar. Yani o yol çok hayırlı yerlere, hayırlı kapılara hepiniz de biliyorsunuz ki açılmaz. O yüzden kendi meleğinizi besleyin. Kendi içinizdeki iyilikleri, güzellikleri besleyin. Bunu kimse için değil, kendiniz için yapın. Çünkü sonuçta insan bunu hak etmiyor. Ama siz iyi olduğunuzu bilin. Yüreğinizi, kalbinizi, vicdanınızı temiz tutun. Ha, o zaman karşılaşacağınız yollarda da zaten böyle insanlar olur. Çünkü herkes zıttıyla sınanır. Yani bu da sizi yaşama, hayata küstürmesin. Bunların hepsi birer sınav. Bunun bilincinde olursanız daha mutlu bir yaşam mümkün. Evet. Güzel, güzel, güzel. Çok akışkan bir döneme giriyoruz. Bakın ne kadar temiz aktı. Her şeyin hızlı dönüşünü, hızlı cevabını alacağınız bir dönem. Para mı bekliyorsunuz? Çok hızlı şekilde o paranın geleceğini ya da gelmeyeceğini öğreneceksiniz. Aşk hayatında bir olumsuzluk mu var mesela? İlişkinin biteceğini ya da devam edeceğini hani öğreneceksiniz. Burada böyle hızlı dönüşler var. Çok hızlı. Çok hızlı haberleşmeler görüyorum. Bir konuda güçleniyorsunuz. Bakın böyle kanat çıkmış sanki arkanızda. Sırtınızı dönmüşsünüz, o alanda arkanızda bir kanat var. Onu bilmiyorsunuz, görmüyorsunuz. Bu sistem tarafından desteklendiğinizi gösteriyor efendim. Yani yürüdüğünüz yolda evet hadi bir cesaret, ben de arkadan itekleyeceğim seni. Hani bir adım atmanız lazım. Evet ya da hayır, tamam ya da devam, bir şey yapmanız lazım. Oturup tamam ben her şeyi akışa bıraktım, bekliyorum demek, bu öyle bir şey değil. Akış öyle bir şey değil. Elinizden geleni yapıp gerisini bırakmaktır akış. Hani ben hiçbir şey yapmayayım ama ne oluyorsa olsun dersek de hiçbir şey olmaz. Çok durağan, boş, bomboş bir dönem, gelişme de yaşanmaz. Siz önce elinizden geleni yaptığınıza emin olun. Konu fark etmez. Konu neyle ilgiliyse ilgili. Fark etmez. Buradaki belirsizlik sizi yoruyor. Güvensiz hissediyorsunuz, mutsuz hissediyorsunuz. Üstünüze çok yüklenenler olmuş. Belki sırtınızdan geçinenler, iftira atanlar, yalan söyleyenler, aldatanlar olmuş da olmuş. Yani olumsuzluklar görünüyor, yaşanmış. Herkesin hayatında bundan bir tutam vardır. Konusuna göre değişir. Ama bunlara kapılırsak yanlış yanlış yerlere gideriz. Boş verin, düşünmeyin artık, olan oldu. Zihni susturmak sizin elinizde. Yani kontrol mekanizması sizsiniz. Kendi hayatınızı sizden başka kimse kontrol edemez. Siz de etmezseniz bunu sizin yerinize kimse yapamaz. O yüzden önce sağlığınıza, ruhunuza, kendinize iyi bakın. Sonra her şey ondan sonra gerçekleşir. Ondan sonra olur. Yani bugün önce kendimizi sevmeyi öğrenelim. Bugün herkes kendini çok sevsin. <laughs> Çok düşündüğünüz bir konu var. Bir şey duyacaksınız. Maalesef o bir tık üzücü. Çünkü muhtemelen o öyle bir şey yapmaz, o öyle bir şey demez dediğiniz birinin tam olarak aslında sizin görmek istemediğiniz bir manzaranın içinde yer aldığını göreceksiniz. Veya bunu çok emin bir kaynaktan duyacaksınız. O yüzden bir hayal kırıklığı görüyorum. Ama arkasından da iyi ki de öyle oldu ya. Yoksa ben daha onun bu gerçek yüzünü oho hiç göremezdim diyeceğiniz de bir durum. Yediğiniz, içtiğiniz, oturduğunuz, birlikte kahveler, çaylar, sohbetler, muhabbetler ettiğinizde biri oysa ki bu. Ama aranızdaki ilişki oraya kadarmış dostlarım. Bitmiş. Artık hani onun da size olan enerjisinin, sizin de olan enerjinizin, dostluğunuzun, muhabbetinizin artık bittiğini görüyorum. Biteceğini görüyorum yani. Bu sizi üzmesin ama. Yolculuk oraya kadarmış. Bitmiş. Evet. Peki hiç yakın zamanda olumsuz sonuçlanan bir işiniz oldu mu? Yani olumsuz bir cevap aldınız mı? Sanki üst üste bazı kapılar kapanmış gibi. Açılıyor gibi olmuş, kapanmış. Yani kendinizi kandırılmış gibi hissettiğiniz oldu mu hiç? Şimdi olduysa eğer bu alanda gerçekten derin bir mesaj var. Öğrenmeniz, görmeniz, fark etmeniz gereken. Hani lütfen o mesajı alın ki bu durumu boşuna yaşamış olmayın. Tamam mı? Biraz böyle motivasyonsuz hissediyorsunuz ama düzelecek. Bakın hanenin dışından aydınlık, çok güzel, minik minik küçük küçük haberleriniz var. Küçük küçük mutluluklar, küçük güzel ilerleyişler var yani. Çok sevineceğiniz güzel şeyler var. Şimdi bir fedakarlık yapmanız lazım. Sanki bir kapı var. Oradan geçmek için belki biraz eğilmek lazım. Tavana alçak bir kapı böyle. Onu görüyorum. Sanki o alanda yani eğilmek ne demek? Hani bu kapıdan içeri girmek için eğileceksin. Yani bir fedakarlık yapacaksın. Bir şey lazım diyor hani. Tamam geç ama eğilmeden geçemezsin, kafanı çarparsın gibisin gibi. Hani bu örnekti de. Bunun gibi bir fedakarlık yapacaksınız ama değer mi değmez mi kestiremiyorsunuz. O riske girmeye değer mi? Gideyim mi kalayım mı? Alayım mı o riski? Hiç mi girmeyeyim? Diye böyle kararsız kaldığınız bir durum varsa şunu söyleyebilirim. Evet, o kapıdan içeri girerseniz, yani o riski göze alırsanız arkasındaki başarıyı da göreceksiniz. İyi ki yapmışım diyeceğiniz bir durum var orada bakın. İyi ki diyeceğiniz bir durum var. O yüzden eğer böyle bir şey yaşayan biri varsa bir dakika bile tereddüt etmesin. Tabii önce bir dursun, kendi durumunu, önünü, ardını iyice bir düşünsün, analizini yapsın. Benim de söylediğim hiç yabana atmasın. Çok temiz görünüyor çünkü. Haberiniz olsun. Evet, bu 2 ya da 3 hafta içinde bir işleyecek bir planınız var. Yani yeni bir düzene sokuyorsunuz hayatı. Bazı şeyleri yoluna koyuyorsunuz. Hani öyle söyleyeyim. Hızlı ilerleyen işler var. Şanslı bir döneme de giriliyor. Bereketli bir döneme de giriliyor. Daha ne olsun efendim. Güzel bir faldı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.